Böyle buyurdu Babuş Başlıyor.
Böyle buyurdu Babuş başlıyor. Evet arkadaşlar, Böyle Buyurdu Babuş'un bir bölümüyle daha Elif Babuş'la beraberiz. Merhaba Elif Babuş.
Merhabalar makifto, merhabalar Babuş ailesi. Doğru mu oldu? <laughs>
Doğru, merhabalar Babuşlar. Neler yaptın görüşmeyeli Elif Babuş?
Görüşmeyeli çok yoğundu. Ne kadar oldu ki görüşmeyeli?
Çok uzun zaman oldu.
Yine bir yoğun vakit geçirmişimdir. Benim bu aralar yoğun biliyorsunuz.
Bir ülkelere, şehirlere, başka yerlere gittin mi?
Bu yok, bu ara bir öyle bir seyahatim olmadı. İstanbul sınırları içinde kaldım sanırım.
Güzel, güzel.
Ama belki Yusuf Güney gibi uçmuş olabilirim.
Aa, hiç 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 astral seyahat deneyimin oldu mu daha önce hiç?
<laughs> Yok ya, şaka yapıyorum. Buradan Yusuf Güney'e selam olsun. Belki duyar bizi.
Şöyle. Yusuf Güney diye sıkı takipçiler <laughs> falan diye alakası.
Bir onun öyle güçleri var ya, dinler herhalde bir ara. Bir
Bir dakika, Yusuf Güney diye atarsam belki dinler, niye dinlemesin ki?
din, dinler aynen. Selam olsun.
Selam olsun, bize selam olsun. Ben çok enteresan buluyorum. Açıkçası Yusuf Güney ile ilgili bir takım haberleri duydum. Bana başta komik ve saçma geldi dedim. Herhalde bu adam da delirmiş falan diye. Hakikaten tam olarak bu düşünce ama şey, o işte asteroid bilmem kaç tane sevgili manita falan filan bir şey duyunca dedim delirmiş bu adam diye, ama o zaten fake'miş.
Yok, şaka yapmış orada ya.
Yani söyledikleri gerçekten benim algımın dışında şeyler ama çok mantıklı konuşuyor. Bir de adamın konuşması hitap etti gayet iyi.
Doğruluk payı olduğuna inanıyoruz.
Yok.
Kendi adıma konuşayım.
Ben inanmıyorum şahsen ama yani ee, anlatımından da yani ona karşı bir şeyim yok, nötrüm ya.
Yok kendisiyle bir yok kendisiyle bir karşı karşıya gelip konuşmak isterim ben açıkçası.
Fakat Yusuf Güney'i severim. E, kim bilir belki bir gün böyle buyurdu Babuş'a. Yusuf Güney de konuk olur.
Bekliyoruz.
<laughs> Saçma bir çok saçma bir yere gitti olay. O halde <laughs> aynen.
<laughs> Planımız bu değildi.
Birazdan ilk konumuzla giriş yapalım mı?
Yapalım.
Yani konumuzda o zaman söyleyelim Babuş'a, sürpriz olmasın.
Söyleyelim ya. Şey, estetik.
Estetik. Estetik surgery dedik abi.
Başka bir şey var mıydı? Evet, estetik surgery.
Aynen. Tamam, o halde birazdan buradayız arkadaşlar.
Ee,
Böyle buyurdu Babuş'la kalın.
aksan da yaptım ben.
Ben de Alizade yaptım. Geliyoruz. Anında da rüzgar çıktı yine bu yeni stüdyomuzda ya. Burası çok rüzgar alıyor.
İşte böyle e, lüks bir stüdyo tuttuğunuz için orman içinde e, İstanbul manzaralı.
Evet.
O yüzden normal bence.
İnsanlardan uzak olsun dedik ama acaba hata mı yaptık?
Çok da uzak değiliz insanlardan. <laughs> Ha, yok yok.
Orman içindeyiz ya, bir an uzakmış gibi şey ettiydim.
Buraya özel yerel insanlar var burada.
Neyse. Ee, doğru. Buranın, buranın müdavimleri de gerçekten çok enteresan insanlar ve çok e, tutucu insanlar.
Evet.
Tutucu. Tutucular yani bölgesel anlamda tutucu.
<laughs> Gitmiyorlar. Her gün buradalar. <laughs>
Estetik surgery dedik abi.
Evet. Estetik surgery.
Ben mesela estetik surgery'nin, e, yani estetiğin, estetik cerrahinin varlığını daha çok Alizade ile öğrendim.
Alizade bir şarkı, sen bilmiyorsun galiba.
<laughs> Alizade'yi tanıyorum ama şarkıda da surgery kelimesini hatırlıyorum sadece ama şarkıya hakim değilim ya.
Şarkıyı bilmiyor gibisin. Şey, kısaca mırıldanayım. Buradan hem sana hem konuklarım tabii Alizade Efendi Hazretleri.
Özür diliyorum kendisinden. Tabii.
Tam öyle bir isim zaten.
<laughs> Evet.
Şarkıda der ki Alizade, estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Mevsim, benim mevsim abi diye devam eden duygu yüklü bir duygu yüklü bir şey var.
Keyifli bir ablamızmış.
Yani sözler yumağı olan bir eser.
Surgery.
Burası da çok eser.
Evet. <laughs> Kelime şakası.
Estetiğe inanıyor musunuz öncelikle? Elif Babuş, sizin genelde inanmamalarınız.
Evet. Dediğim gibi ben inanmadığım şeyler bilimsel, tıpsal şeyler değil. Estetik surgery'e inanıyorum. Öyle bir şey var. Hani yapılmasına da karşı değilim. İsteyen istediğini yaptırsın. Ama bu boyut. Instagram'da gördüm. Şu dudağını kaldırtmış, şu burnunu yaptırtmış, şu çenesini törpületmiş. Ben de yapayım abi <laughs> kafasına giriyorlarsa yanlış.
Neden kızdın bu kadar?
İşte özenti insanlara kızıyorum o yüzden. O görmüş ben de yapayım, ondan sinirlendim. Elim kolum çok oynadı da sinirlenince böyle oluyor.
Evet, evet, bunu fark ettim bir an. Hakikaten estetik e, surgery'e karşı bu tepki buradan tüm estetik camiasını belki de derinden üzecek bir tepki oldu.
Yok. Bakın evet. Yok ama estetiğe karşı değilim. üç dört sene öncesine kadar ben de yaptırmak istiyordum ama sonradan bu fikirlerim değişti. Ş- Yani ben yarı Karadenizliyim biliyorsunuz ama burnum yüzde yüz Karadenizli. <laughs>
<laughs>
O yüzden hani e, estetiğe karşı değilim ama fikrim değişti, hani öyle barıştım burnumla. Öyle yani.
E, ben açıkçası estetiğe karşı değilim. Ben de hiçbir şeye karşı olmayan birisi olarak estetiğe de karşı değilim.
Hı hı. Yaptırsınlar ya.
E, estetik olmayışına da karşı değilim. Bence kimse estetik olmak zorunda da değil. Yani herkes herkesin gözüne güzel görünecek diye bir şart da yok kardeşim.
Şey tek tipleşmeye gidiyoruz ya bir süre sonra.
Ama tek tipleşmeye gitmek böyle bir şey değil bak. Estetik yaptırmak, tek, tek tipleşmeye gitmek nasıl bir şey biliyor musun? Bu kedicikler vardı ya. Onun zaten bak sonradan ifşa oldu.
Hı.
Tek tipleşme dediğin o mesela. Adam birinden hoşlanmış.
Herkes ona çeviriyor.
Hayatına giren tüm kadınları ona benzetmeye çalıştığı bir
Ama bak benim de arkadaşlarım var. Senin de vardır belki, bilmiyorum da yani.
arkadaşlarım var.
Var.
Babuşlarım var benim.
Şey yani dudak aynı hepsinde. Ben altı tane sana fotoğraf göstereyim, dudakları aynı.
E, dudaklar genelde aynı olur zaten. Basit bir yapı.
Hayır, sil şey yani neydi o, unuttum, dolgu yaptırmışlar. Hepsinin şekli aynı. İmkansız.
Dolgu yaptırmayanlarınki de aynı.
Hayır ya.
Farklı mı?
Hayır.
Dudak, dudak kolay bir şey. Diş de aynı baktığın zaman.
Anla, anlamıyorsunuz Akif Bey. Sinirleneceğim yine.
Burunlar farklı. <laughs>
Aynı miktarda dudaklarını büyütüyorlar ve şey yani. Tek tipleşme işte bu. Kediciklerin dudağı gibi hepsi.
E, tamam.
<laughs>
Yani
Peki bu konularda niye bir tek ben konuşuyorum?
çünkü ben yani ne konuşayım estetikle ilgili? Benim için estetik evet vardır.
Tam estetik vardır, yapılır.
Yapılır.
Ben de bunu savunuyorum ama tek tip herkes aynı modeli yaptırmak zorunda değil bence.
Farklı farklı model yaptırsalar bu kadar kızmaz mıydın?
<laughs> Kısmı.
Mesela birisi alt dudağı büyütüp diğeri üst dudağı kıstırsa falan gibi mi bir şey bekliyorsun?
Yo, gayet mantıklı.
Ya da <laughs> birisi tek kaşını kaldırıp
Evet. Benim kızdığım şey e, insanların birbirlerine bu kadar çok özenmesi.
saç ekimi hakkında ne düşünüyorsun?
Ektirebilirler, özgürler.
Araplar. Saç ekimi deyince neden kafama bakarak konuşuyorsun?
<laughs> Gözlükten göründü mü baktı?
Direkt yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kaynakçı gibi güneş gözlüğü takmış ama gözleri onun arkasından göründü diye kelime dikti gözlerini.
Çok özür diliyorum, güldüm şu an.
Yani hem insanların kelliyle alay edip hem de bu sefer estetiğe karşı diyemezsin arkadaş.
Yok, karşı değilim estetiğe ya.
Sen gidip de arkadaşına dudaksız, dudaksız diye adamı depresyona, travmaya sokup daha sonra ha ha dudağını büyütmüş.
Niye laflarımı çarpıtmayın? Dur dur, doğru doğru kelimeyi buldum. Yapay duruyorlar. Yapay. Ben yapayım diye bağırıyor dudakları.
Dudakları.
Aynen. <laughs>
Zaten insan dudağı bağırır. Yani ses genelde ağızda oluşan.
Ya herkes istediğini yaptırabilir. Kendini öyle güzel hissediyorsa yaptırabilir. Kendini öyle yani yaptırsınlar.
Ama abartısı gerçekten güzel olmuyor. Mesela böyle aşırı gerdirmeler, aşırı e, dolgular, aşırı burunlar <laughs> diye şimdi alakası bir şekilde. Ama saç ekimi başka bir konu. Yalnız lütfen kafanı kaldırarak bakmazsın arkadaş ya.
Bilerek yaptım onu ya.
<laughs>
Saçını ektir ya, hiç sıkıntı değil. Ektirmek istiyorsan. Ama senin tarzın böyle bence.
Yo. Benim tarzım belli. Bu Allah'ın bana <laughs> uygun gördüğü tarz bu. Belli bir yaştan sonra yarısı gitti. Bizim, bizimkiler de böyle genelde.
Çok rüzgar çıktı ya.
Şu an resmen kelim üşüdü. Bu ne esinti kardeş? Ama bence saç ektirmek en çok Araplara yakışıyor be.
Sebep?
Spor elbise, kafaya bandana, üzerine çim adam gibi noktalar.
Ha.
Benim aklıma saç ekimi deyince Arap geliyor direkt ya.
Ya. Arap geliyor. Türkiye bir saç ekim merkezidir.
Sürü hakikaten de birçok aslında e, birçok tıbbi konu için özellikle böyle estetik, saç ekimi de galiba estetik.
Estetiğe giriyor da ya.
Aynen. Yani enteresan bak, bazı saç ektiriyor, bazısı da epilasyona gidiyor, fazla tüylerden kurtulmaya çalışıyor. Bu estetik bambaşka bir konu ya.
Çok farklı e, dalları var işte. Ve insan
Bazı dudak ektiriyor, bazısı burun aldırıyor.
çene törpületiyorlar. O çok komiğime gidiyor ya.
Çene törpületme neymiş ya? Bir şey söyleyeyim mi? Bende şu top sakal var ya.
Evet.
Şunu bir keseyim.
Törpülenmiş gibi
Çene yok zaten. Törpületecek bir şey yok. Çene ekleme operasyonu var mı? <laughs>
çene e- ekletiyorlardır, dolgu yapıyorlardır. Bu şimdi erkekler de ne diyorlar? Şimdi telaf telaffuzunu yanlış yanlış yapabilirim.
Elmacık kemiği.
Çok özür diliyorum.
Jawline mıydı?
<laughs> Bilmiyorum neden bahsettim ama telaffuz yanlış yapıyorum.
Jawline mı? Şu şey gösteriyorum ama e, dinleyenler görmüyor.
Çenelerin birleştiği yer aynen.
Çenenin böyle kulaktan böyle gelen kısmı böyle keskinleştiriyorlar.
Ha, kare surat yani.
Kare surat gibi daha erkeksi gösteriyormuş o çene hatlarını. O yüzden erkekler onu yaptırıyor.
Hı hı. Hmm. O zaman bir saç ektirip bir jawline.
Hmm. C- jaw, jawline mıydı?
Jawline.
Sur surgery.
Ne bu, Amerikan aksanı falan mı? Jawline. Şey gibi, köpek balığı ağzı gibi bir şey çevirden şey yapınca.
<laughs> Jawline. Çekmeköy aksanı. Niye ellerim burada kaldı? Kendi çenemi tuttum hep.
Var ya, gençken bir saçım vardı, ta buraya kadar gelirdi, bir şey söyleyeyim mi?
Ağzını göster bu arada.
Bıyıklarımın altına kadar gelirdi.
Surgery. Çok güzel söylenirmiş surgery.
Surgery. Bir de onu Alizade'den dinleyeceksin.
Surgery. Giderken açalım.
Estetik surgery yaptım abi.
Bluetooth'u bağlarız açarız.
Acaba bunu biterken çok kısa bir koysam telife melife girer mi ya?
sekiz saniye sınırı var sanırım. Mesut Süre'den öğrendiğim kadarıyla.
O öyle bir şey yoktur diyorlar ama ya Alizade'den telif yemek zoruma gider ya.
Ama Mesut Süre öyle dedi.
Mesut Süre'ye inanıyoruz. O zaman deneyeceğiz onu.
sekiz, sekiz saniye mi yedi saniye mi ne yapabiliyormuşsun. beş saniye koy <laughs> garanti olsun.
Tamam. Aynen. E, bir hızlı iki x yaparım.
Sadece surgery, surgery koy.
iki x yaparım bir de. Bir deneyeyim bakayım. Buraya bir yere koymam.
Buradan Mesut Süre'ye de selam olsun.
Bir de şey yapayım. Selam olsun. <laughs> Tam şey gibi hepsine. Hepsini. Hayır, böyle bir şey söyleyeyim mi? Güzel güzel bahsedelim. Kimse bilmiyor. Aslında hepsini gömmemiz lazım. Atmamız, sallamamız lazım.
Yok, sev seviyoruz. <laughs>
Seviyoruz da böyle şey olmaz ki. Yani böyle sükse yapamayız. Sükse de doğru mu olduğundan da çok emin değilim ama. O halde ufaktan
Evet. Çok fazla karşı olmadığım estetik konusunu konuştuk.
estetiğe karşı olmadığın gibi <clears throat> saç ektirmeye de gayet destekçisin anlıyorum ki.
Yani kim kendini nasıl hissediyorsa, aynen destekçi. Kim kendini nasıl güzel hissediyorsa onu yaptırsın ama bu özentiliğe kaçmasın hani. O yaptır, Ayşe yaptırdı, ben de yaptıracağım. Fatma yaptırdı, ben de yaptıracağım mevzusuna girmesin yani.
En azından farklı hekimler kullanarak daha farklı görüntüler elde edebilirsiniz. Siz de eğer estetik yapmak istiyorsanız Babuş Estetik Surgery Cerrahi Operasyon Merkezi.
<laughs> Ya yarışa girmesinler yani.
<laughs> Evet ve saç ektirin.
Rek- Evet, saç ektirebilirsiniz.
Demek ki Elif Babuş kel çok sevmiyor herhalde. <laughs> Kel görünce iğreniyorum falan. <laughs>
Hayır, yorum yapmıyorum ama sevmiyorum.
Kel alert, kel alert, kel alert.
O- Olumsuz bir şeyim yok, sıkıntı yok yani. Ben insanları dış görünüşüyle yargılamıyorum Akif Bey.
Hı, hı, hı.
Evet,
Evet sevgili babuşlar. Böyle buyurdu babuşun bir bölümünün daha sonuna geldik.
sonuna geldik.
Bu sefer estetik dedik. Mesut Süre dedik.
Ki evet, Yusuf Güney.
Yılmaz Güney. <laughs> Yılmaz Güney bizi andı. Rahmet. Rahmetli oldu galiba değil mi?
Bilmiyorum.
Neyse. <laughs> Çirkin kraldı ya.
Evet, öyleymiş.
E, Rafet El Roman'da diyelim mi?
Diyelim.
<laughs> Birkaç ünlü isim böyle sallayıp sallayıp aralara falan.
Kim kaldı? Yaşar diyelim. Yaşar şarkılarını seviyorum.
Aa.
Sevda sinemalarda.
Güzel güzel hakikaten. Alakasız bir
Kimi yirmi beşinde, kimi bilmem kaçında.
kimi kel kimi dudak büyütme operasyonunda.
Aşka inancım bu şarkı tutuyor. Şu an yirmi beş yaşındayım ya, o yüzden.
Ha, bir de şey var ama hmm, paramparça Teoman'dan alakasız bir şekilde.
Sesim de çok iyi. <laughs> Bunu kes,
<laughs> Buradan telif yiyormuşuz bir de.
bunu kes, bunu kes.
Kesinlikle kesmeyeceğim. En komik yerleri kestiremezsin sürekli.
Neydi? Bir bar takulesi üstünde.
Takulesi mi?
Biri yazmıştı ya, internette dolaşıyor komedi. Bu şarkının e, sözünü bir bar takulesi üzerinde diye.
Ha, Barta Kule'ye. Bar.
Ama bar taburesi diyor ya orada.
Evet.
Biri yanlış anlamış, öyle yapmış.
Ha.
Bu da böyle komik olmalarından.
Ben de orada şeyde e, neydi? Dudu Dudu şarkısında mı? Tarkan'ın Dudu Dudu var ya.
Hı,
Dudu Dudu dilleri lıkır lıkır içmeli gözleri derya deniz.
evet.
Orada bir şey vardı. Sözleri bir işte çiçek gibi tazecik, kıyma gibi tanecik diyordum. Kıymetli bir tanecikmiş meğer.
Kıyma.
<laughs>
Gayet yanlış anlaşılmaya
Çok ciddi yanlış anladığım şarkılardan biri de. Evet, o halde arkadaşlar bitti.
bitirebiliriz artık. Keyifli bir sohbet oldu. Teşekkür ederim.
Vallahi keyifli bir sohbet oldu.
Bu gayet iyi oldu.
Ben buraya varacağını ve senin bu kadar kel düşmanı çıkacağını çok tahmin etmemiştim ama.
Yok yok, kel düşman değilim.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Keller de insandır be.
Arkası açık mı?
Arka, ar- bir şey söyleyeyim, benim ilk arkadan gitti ha. İlk arkadan gitti, arkası geri geldi ama arkaya.
Aziz Allah.
Aziz <laughs> Sen başla. Aziz Allah, ilk arkası gelmiş Allah'a şükür. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Direkt tak diye kapatıp.
Auf Wiedersehen.
Görüşürüz babuşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Almanca konuştum, hiç tepki vermedi.
Anlamadım ki. Bilmeyen bir insana istersen
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Aynen. Goodbye.
O zaman Almanlara da buradan bir selam çaktığımızda <laughs> alt yazı yazalım oraya, anlaşılsın.
Görüşürüz. Türkçe çeviri yaparız. Hadi kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoca, hoca kızıyor. Görüşürüz.